Washington yönetimi Doğu Akdeniz'deki mevcut gerilime yenisini ekledi. Kıbrıs Rum kesimine yönelik silah ambargosunu kaldırma kararı aldı. Bu adıma Ankara'dan sert tepki geldi. Kararın gözden geçirilmesi istendi. Aksi takdirde Türkiye, Kıbrıs Türk'ünün haklarını korumak için gerekli adımları atacaktır denildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Kıbrıs Rum kesimine yönelik silah ambargosunu kaldırma kararına Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden de sert tepki geldi. Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı bu kararın barışa hizmet etmeyeceğini söyledi. Başbakan Ersin Tatar da derhal bu yanlıştan dönülmeli dedi. Koronavirüs başlığına bakalım şimdi. Salgında birinci dalganın ikinci zirvesi yaşanıyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Türkiye'deki koronavirüs salgınındaki son durumu bu sözlerle açıkladı. Ülke genelinde salgının kontrol altında olduğunu söyledi. Bakan Koca, Türkiye'de vaka sayısının en fazla olduğu il Ankara dedi. Seyirciler, Kastamonu'nun Taşköprü ilçesinde ormanlık alanda yangın çıktı maalesef. Alevler rüzgarın etkisiyle kısa sürede büyüdü. Tedbir amaçlı altı köy ve mahalle boşaltıldı. Muhabirimiz Ahmet Rışvanlı olay yerinde şu anda ve son durumu ondan alacağız. Evet Ahmet, yangın kontrol altına alınabildi mi? Çalışmalarda son durum nedir? Senden dinleyelim lütfen.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Kastamonu'daki yangınla ilgili son bilgileri aktardı bizlere. Bir yangın haberi daha vardı. Hatırlarsınız, Ankara'nın Nallıhan ilçesindeki ormanlık alan bir kez daha alevlere teslim oldu sayın seyirciler. Yangının çıkış yeri bu kez Beyalan mevkiiydi. Yüzlerce kişilik ekip canla başla çalışarak yangına havadan karadan müdahale etti. Alevler saatler süren uğraşın ardından güçlükle kontrol altına alındı. Yangından geriye ise yürek burkan görüntüler kaldı. Şimdi ekonomi diyelim. Ağustos ayı dış ticaret rakamları açıklandı sayın seyirciler. İhracat Ağustos ayında yüzde beş virgül yetmiş dört azalarak on iki milyar dört yüz altmış üç milyon dolar oldu. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan gerilemede Avrupa Birliği'ndeki talep daralması ve otomotiv sektörünün ihracatındaki düşüşün etkili olduğunu söyledi. Ünlü siyasetçi ve bilim insanı Profesör Doktor Arif Ersoy kalp yetmezliği nedeniyle Ankara'da vefat etti. Eski Başbakan merhum Necmettin Erbakan'ın yol arkadaşlarından olan Ersoy, memleketi Çorum'da toprağa verildi. Kalp krizi sonucu hayatını kaybeden Türk sinemasının önemli isimlerinden Haldun Boysan son yolculuğuna uğurlandı. Usta oyuncu için Ankara'da düzenlenen törene yakınlarının yanı sıra son oynadığı dizideki rol arkadaşları da katıldı. Devlet destek verdi. Badem bahçeleri yedi yılda yirmi kat arttı. Adıyaman yetmiş iki bin dekar alana kurulu modern badem bahçeleriyle Türkiye'de badem ekili alanı bakımından ilk sıraya yerleşti. Çiftçi bu yıl bademde on üç bin ton rekolte bekliyor.
Sakarya'da endüstriyel kenevir yetiştiriciliğine başlandı. yüz dekarlık alana ekilen kenevir lif, tohum ve yağ ile ekonomik getiri sağlayacak. Evet, bu haberle üç bültenini noktalıyoruz. Saat başında buradayız. İyi sabahlar. T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den merhaba. üç Eylül Perşembe günündeyiz. Saat dört gelişmelerle karşınızdayız. Yüksek İstişare Kurulu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplandı. Kurul Doğu Akdeniz, Libya ve Suriye başta olmak üzere dış politika gelişmelerini ele aldı. Türkiye'nin izlediği aktif ve başarılı dış politikayla aleyhine kurgulanan senaryoları yerle yeksan ettiği vurgulandı. Washington yönetimi Doğu Akdeniz'deki mevcut gerilime yenisini ekledi sayın seyirciler. Kıbrıs Rum kesimine yönelik silah ambargosunu kaldırma kararı aldı. Bu adıma Ankara'dan sert tepki geldi. Kararın gözden geçirilmesi istendi. Aksi takdirde Türkiye, Kıbrıs Türk'ünün haklarını korumak için gerekli adımları atacaktır denildi. Sokak, köy düğünü, sünnet düğünü, kına gecesi ve nişan gibi etkinlikler daha önce on dört ilde kısıtlanmıştı. İçişleri Bakanlığı yeni bir genelge yayınladı sayın seyirciler. Bu etkinlikler Cuma gününden itibaren tüm yurtta kısıtlandı. Düğünler nikah merasimi şeklinde yapılacak ve en fazla bir saat sürecek. Toplu yemek, yiyecek ve içecek servisi de yapılamayacak. Evet, ülkemizdeki duruma baktık. Dünyada neler oluyor koronavirüsle ilgili? Şimdi ona bakalım. Dünyanın koronavirüsle mücadelesi sürüyor tabii ki. Vaka sayısı yirmi altı milyonu, can kaybı sekiz yüz altmış üç bini aştı. İtalya'nın eski başbakanlarından Silvio Berlusconi de virüse yakalandı. Birçok ülke önlemleri yeniden artırdı. Çin'de ise Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde on altı gündür yeni vaka tespit edilmediği için önlemler gevşetildi. Sayın seyirciler, Kastamonu'da ormanlık alanda çıkan yangın rüzgarın etkisiyle hızla yayıldı. Alevler yerleşim yerlerini tehdit etmeye başladı. Tedbir amaçlı altı köy ve mahalle boşaltıldı. Bir süre sonra alevler boşaltılan bir köye ulaştı. Köyde dört evle altı samanlık yandı. Yangını söndürme çalışmaları sürüyor. Fransa iki bin on beş yılında kana bulayan Charlie Hebdo ve onu takip eden birkaç gün içinde yaşanan zincirleme terör saldırılarının faillerinden on dört sanığın yargılanmasına başlandı. on yedi kişinin hayatını kaybettiği terör saldırılarıyla bağlantılı sanıklardan on biri hakim karşısına çıkacak, üçü gıyaben yargılanacak.
Avrupa Birliği'nin göçü durdurmaya yönelik girişimleri göçmenleri daha ölümcül rotalara yönlendirdi. Afrika'nın batısından İspanya'nın Kanarya Adalarına ulaşmaya çalışanların sayısı her geçen gün artıyor. Bu yıl dört bin göçmen kurtarıldı. Atlas Okyanusu'nda can veren ya da kaybolanların sayısı ise iki yüz elli. Evet, Elmalı ailesine iyi yolculuklar dileyelim ve dört bültenini kapatalım. Saat başında buradayız. İyi sabahlar. T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den merhaba. üç Eylül Perşembe günündeyiz. Saatler beşi gösteriyor. Gelişmelerle karşınızdayız. Yüksek İstişare Kurulu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplandı. Kurul Doğu Akdeniz, Libya ve Suriye başta olmak üzere dış politika gelişmelerini ele aldı. Türkiye'nin izlediği aktif ve başarılı dış politika ile aleyhine kurgulanan senaryoları yerle yeksan ettiği vurgulandı. Washington yönetimi Doğu Akdeniz'deki mevcut gerilime yenisini ekledi. Kıbrıs Rum kesimine yönelik silah ambargosunu kaldırma kararı aldı. Bu adıma Ankara'dan sert tepki geldi. Kararın gözden geçirilmesi istendi. Aksi takdirde Türkiye Kıbrıs Türk'ünün haklarını korumak için gerekli adımları atacaktır denildi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Kıbrıs Rum kesimine yönelik silah ambargosunu kaldırma kararına Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden de sert tepki geldi. Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı bu kararın barışa hizmet etmeyeceğini söyledi. Başbakan Ersin Tatar da derhal bu yanlıştan dönülmeli dedi. Evet, tepkiler böyle. Amerika Birleşik Devletleri Güney Kıbrıs Rum yönetimine silah ambargosunu kaldırma kararı aldı. Ankara buna tepki gösterdi. Şimdi Washington'a gideceğiz. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konuda aldığı kararın ayrıntılarını alacağız. Tuna Şanlı karşımızda Washington'da her zaman olduğu gibi. Evet Tuna, çok kritik bir konu. Detayları her zaman olduğu gibi yine senin analizlerin eşliğinde dinlemek istiyoruz.
Öncelikle Oya, bu
Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nin Güney Kıbrıs kararına ilişkin son durumu, ayrıntıları Tuna Şanlı'dan aldık Washington'dan. Teşekkür ediyoruz kendisine. Bir başka kritik başlığa geçeceğiz. Türkiye Doğu Akdeniz'de iki yeni Navtex yayımladı. Rusya tarafından bölgede atış eğitimleri gerçekleştirilecek. Türk karasularını farkında olmadan geçtik. Fazla açılmışız, karşıdaki adayı Türk adası sandık. İzmir'de jet ski ile Yunanistan'a kaçmaya çalışırken yakalanan FETÖ şüphelisi üç eski asker turistik gezi için denize açıldıklarını ileri sürdü. Tutuklanan FETÖ şüphelilerinin ifadelerine T R T Haber ulaştı. Ve koronavirüs başlığına geçelim bültenimizde. Salgında birinci dalganın ikinci zirvesi yaşanıyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Türkiye'deki koronavirüs salgınındaki son durumu işte bu sözlerle açıkladı. Ülke genelinde salgının kontrol altında olduğunu söyledi. Bakan Koca, Türkiye'de vaka sayısının en fazla olduğu il Ankara dedi.
Evet, eğitim öğretimle ilgili şimdi haberimiz var. E B A yeni dönemde de öğrencilerin yanında olacak. Evinde bilgisayar ve internet olmayan öğrenciler de seksen bir ilde kurulan E B A destek noktalarını kullanacak. bin dört yüz yirmi olan destek noktası sayısı hızla beş bin iki yüze çıkarılacak. Yeni eğitim öğretim yılı pazartesi günü başladı. Öğrenciler uzaktan eğitimle ders işliyor. Milli Eğitim Bakanlığı seksen bir ilde ders kitaplarını öğrencilere ulaştırıyor. Bu yıl kitaplar koronavirüs nedeniyle okul bahçelerinden teslim alınıyor. Dış gündem başlıklarına bakalım şimdi bültenimizde. Birleşmiş Milletler Hafter'in saldırılarını bir kez daha eleştirdi. Örgütün Libya Destek Misyonu Genel Sekreter Vekili Hafter milislerinin Sirte yakınlarındaki pervasız Grad füze saldırıları çatışmaları daha da körükleyecek dedi. Ateşkes kararına rağmen Hafter milislerinin provokasyonuysa devam ediyor. Yetkililere teslim edildi. Evet, böylece beş bültenini noktalıyoruz saat başında. Dün bugünle Selver Gözü Açık karşınızda olacak. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle sağlıkla kalın efendim. Hoşçakalın.